Düğün hazırlığında olan vatandaşların alışveriş tercihlerinde ilk sırada yer alan kuyumcularda şimdiden hareketlilik başladı.
20 gram 35 santim.
Kocaeli'de de düğün sezonu için hazırlıklarını tamamlamak isteyen çiftler kuyumcuların yolunu tutuyor. Gelin ve damat adayları bilezik, set takımları ve alyans alırken düğüne katılacak misafirler ise gram altına yöneliyor. Düğün takısı olarak gram altının tercih edildiğini söyleyen Kavarkut, "Düğün yapacak müşterilerimizin imkanları varsa şimdiden altın almaları onlar için daha iyi olacaktır" ifadelerini kullandı.
Evet, Mart ayındayız. Özellikle söz ve nişan aylarının olduğu dönemlerdeyiz. Biz bu dönem özellikle pandeminin sonrasında bu maske yasağının da kalkmasıyla yavaş yavaş gevşetilmesinden sonra bu sene özellikle düğünler konusunda çok büyük bir hareketlilik bekliyoruz.